Aşağıdaki tabloda verilen özellikleri sağlayan geometrik şekillerin isimlerini ilgili boşluklara yazınız. yirmi puan. Geometrik şeklimiz. Başlangıç ve bitiş noktası yoktur. Bir başlangıç ve bitiş noktası yoksa hemen aklıma ne gelecek? Buradaki A B doğrusu gelebilir. Sonsuza kadar uzanıyor. İki nokta ile isimlendirilebilir. A ve B noktası deyip bu şekilde doğru diyebilirim ben bunu. A B doğrusu diyelim. Doğru deriz. Başlangıç noktası vardır. Sonsuza kadar uzanır. Tek yönlüdür. Buranın başlangıç noktası burası olsun. Burayı kesmiş olayım. A B neyi olacak bu? Işını. Demek ki burada ışın. Başlangıç ve bitiş noktası vardır. Tamam. Belirli bir uzunluğu vardır. İki nokta ile isimlendirilebilir. Buna da doğru parçası diyeceğiz arkadaşlar. Doğru parçası. Belirlediğimiz paralel doğruları paralellik sembolüyle gösteriniz ve bu gösterimlerin okunuşunu karşılarına yazınız. Yukarıdaki tenis kortu görselindeki bazı kenarların bir üzerine çizili doğrulardan paralel olanları belirleyiniz demişiz. K ve L paraleldir arkadaşlar. O zaman direkt K paraleldir simgesi L. L'yi de küçük yapalım. Tamam. Şimdi peki biz bunu nasıl okuyacağız arkadaşlar? Diyeceğiz ki K doğrusu I doğrusuna paraleldir. Peki başka var mı? Evet, M ve N var. M ve N doğruları var. Bunlar paraleldir. Hemen diyeyim ki M doğrusu N doğrusuna paraleldir. Aşağıdaki tabloda verilen boşlukları uygun bir şekilde doldurunuz. Açımız var. Açı ölçüsünün sembolünü göstereceğiz. Şimdi öncelikle baktığımızda bu açıyı nasıl gösteriyoruz? M diyoruz. A, A, B ve C açısı değil mi? O zaman diyorum ki A, B, C kaç dereceymiş? kırk beş dereceymiş. Hemen buraya bakıyorum. Burası da D E F üçgen, D E F açısı. O zaman diyorum ki M, D, E, F şeklinde ifade ediyorum. Ve buranın da yüz beş derece olduğunu söyleyebilirim. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Aşağıdaki kareli zeminde iki doğrunun birbirine göre durumlarından biri verilmiştir. Bu, no-, bu doğruların ortak noktasını belirleyiniz ve yazınız. Ortak noktasına baktığımızda ikisinin de ortak noktası C noktası. O zaman C noktası deriz. A D doğrusunun keseni olan doğruyu belirleyiniz ve yazınız. A D doğrusuna baktığımda A D doğrusunu kim kesmiş? Tabii ki E B doğrusu kesmiş ya da B E doğrusu kesmiştir diyebilirim. B E doğrusu diyebiliriz arkadaşlar.
Ve dört numaralı uçağın rotasını gösteren D doğrusunu çiziniz. Şimdi aşağıdaki bir numaralı uçak A doğrusu, iki numaralı uçak B doğrusu, üç numaralı uçak C doğrusu üzerinde hareket etmektedir. dört numaralı uçak ise D doğrusu üzerinde hareket edecek olup A, B, C ve D doğruları kapalı bir şekil oluşturacakmış. Kapalı bir şekil oluşturacaksa arkadaşlar bunun şeyi buradan ne olur? Şöyle olur diyebilir miyiz deriz. O zaman şeklimiz bu şekilde çizilecektir ve bu da D doğrusudur diyebiliriz.